Afyon çekmiş gibiyim. Dikkat kesilir kulaklarım. Kalbim hızlanır ve şelale misali akar kanım. Bir şarkıda sen varsan. Esansını, sesini duyacak, tenine dokunacak gibi bir telaş sarar cismimi, depremi yaşar azalarım. O şarkıda sen varsan. Sevişmelerimize, çekişmelerimize, kavgalarımıza, barışmalarımıza, gönlüme damladığın güne, hayallerime götürür. Bir şarkıda sen varsan. Notaları zihnime dokunur. Benliğimi zincirler melodisi, saadetin kaplar içerimi, mutluluk yaşları gözlerimde, nefesime varır ruhum. Bir şarkıda sen varsan. Mızrabı ürkek, telleri titrer sazın, flütü nazlı, parmakları hasret çalgıların tuşları. Anlamıyor olsam da sözlerini, notaları içimde yankılanır. Bir şarkıda sen varsan. Gelincikli papatya tarlalarına, gül bahçelerine, dağların zirvesine, ovaların enginliğine, ormanlara, ırmakların kıyısına, bulutların üzerine, suyun derinliklerine, alemi mahşere götürür beni. Bir şarkıda sen varsan.